Zamanın herkes için aynı aktığını düşünürüz. Aynı saniye, aynı dakikalar, aynı saat, aynı gün. Ama hissettiğimiz zaman, ölçülen zamandan çok farklı olabilir. Bazen birkaç saniye bile uzadıkça uzar. Bazen de saatler, sanki hiç yaşanmamış gibi kaybolur. Garip olan şu, değişen şey zaman değil, onu algılama biçimimiz. Çünkü beynimiz zamanı doğrudan hissetmez. Beyin zamanı, dikkatimize, duygularımıza ve yaşadığımız anın yoğunluğuna göre hissettirir. Yani aslında biz zamanı yaşamayız. Beynimizin bize sunduğu zaman yorumunu yaşarız. Bu videoda beynimizin zamanı nasıl esnettiğini, hızlandırdığını ve yavaşlattığını keşfedeceğiz. Ve belki de videonun sonunda şunu fark edeceksin. Hayatın uzunluğu takvimle değil, beyninin ne kadar uyanık olduğu ile ilgilidir. Zaman gerçekten duruyor mu? Zamanı genelde bir nehir gibi düşünürüz. Sürekli ileri akan, durdurulamayan bir şey gibi. Ama bilim insanlarına göre bizim deneyimlediğimiz şey zamanın kendisi değil, zamanın beynimizdeki hali. Çünkü beynimiz dış dünyadaki olayları anbean kaydeder ve sonra bu kayıtları bir sıraya koyarak zaman hissini oluşturur. Yani zaman duygusu aslında bir ölçüm değil. Bu bir tahmindir. Ve tahminler her zaman değişebilir. Korku anında zaman neden yavaşlar? Tehlikeli bir an yaşadığında zamanın yavaşladığını hissetmiş olabilirsin. Düşerken, bir kazayı saniyeler kala fark ettiğinde, an sanki uzar. Ama gerçekte zaman yavaşlamaz. Beynin hızlanır. O anda beynin daha fazla detay kaydeder. Daha çok görüntü, daha çok bilgi, daha yoğun bir hafıza. Sonradan o anı hatırladığında beynin çok şey yaşandı der. Ve bu da o anın uzun sürdüğü hissini yaratır. Yani zaman değişmez. Hatırlama yoğunluğu değişir. Eğlenirken zaman neden hızlı akıp gider? Tam tersini düşün. Arkadaşlarınla sohbet ederken, oyun oynarken ya da sevdiğin bir şeyle uğraşırken, zamanın nasıl geçtiğini fark etmezsin. Çünkü beynin zamanı takip etmeyi bırakır. Dikkatini tamamen deneyime verir. Dikkat azaldığında zaman algısı da zayıflar. Sonuçta geriye dönüp baktığında o süre kısa hissedilir. Çünkü beynin ayrıntılı kayıt almamıştır. Bu zamanın hızlanması değil, zamana ayırdığın zihinsel enerjinin azalması. Neden yaşlandıkça yıllar kısalır? Çocukken her şey yenidir. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni deneyimler. Beyin sürekli yeni bilgi işler ve detaylı kayıt alır. Bu yüzden geçmişe baktığında çocukluk uzun görünür. Ama yetişkinlikte hayat daha rutin hale gelir. Aynı yollar, aynı işler, benzer günler. Beyin bu bilgiyi zaten biliyorum der.
Ve daha az detay kaydeder. Daha az anı, daha kısa hissedilen zaman demektir. Yani yıllar hızlanmaz. Hatıralar seyrekleşir. Zamanı yavaşlatmak mümkün mü? Gerçek zamanı değil. Ama zamanın nasıl hissedildiğini etkileyebilirsin. Yeni şeyler öğrenmek, yeni yerler keşfetmek, rutinleri değiştirmek, dikkatini gerçekten zamana vermek. Beyne daha fazla ilk kez deneyimi sunar. Daha çok ilk kez deneyimi, daha dolu hissedilen ana eşittir. Belki de hayatı uzatmanın yolu, daha fazla yıl eklemek değil, daha fazla ilk kez deneyimi biriktirmektir. Belki de zaman sandığımız gibi dışarıda akan bir şey değil. Belki de zaman, beynimizin anılardan ördüğü bir hikaye. Ve o hikayenin uzunluğu, takvim yapraklarına değil, ne kadar çok şeyi gerçekten yaşadığına bağlı. Eğer bu video zaman algına küçük de olsa bir pencere açtıysa, bir sonraki bölümde beynimizin gerçeği nasıl çarpıttığını konuşacağız. Çünkü zihin, sandığımızdan çok daha iyi bir illüzyon ustası.